İsmim Remziye Özyılmaz. Ee, ayın yirmi dördünde bileğimden sinir sıkışması ve kist ameliyatı oldum. Ee, bundan iki üç gün öncesine kadar e, halen daha parmaklarımı oynatamıyordum. Ee, yarın e, hatta alçı var şu an kolumda normalinde ama e, yarın alçının çıkıp çıkmayacağına doktor karar verecek. Çünkü parmaklarımı oynatamıyordum. E, dün biz artık dedik ki e, One More e, Place Night G L U bandının mucizesine zaten inanıyorduk. Dedi ki bir de bu kadar ileri derecede olan bir durumda biz bunu e, deneyelim. E, dün eşimle birlikte bu bandı biz uyguladık. Tekrardan alçımı taktım. E, yarım saat sonrasında ellerimi tamamen açıp kapatmaya başladım. Alçım içinde olmasına rağmen arabanın kapısını tek başıma açıp kapattım. E, sabah sabaha böyle iple çekiyordum ama sonucunda tabii ki emindim nasıl bir sonuçla karşılaşacağıma. E,